Evet, değerli dostlar, bugün Şirince'de, Türkiye'nin en gözde köyündeyiz. Baharın gelişi bu papatyaların çiçek açmasıyla muhteşem. Kar yağmış gibi. Ve işte Şirince. Bunlar zeytin vermeye elverişli olmayan, kurumaya başlayıp ve hastalıklı olan dalları kestik. Bunları çevreye zarar vermemesi için, hastalığın yayılmaması için diğer ağaçlara hemen yakılmakta. İşte sevgili arkadaşlar, kış mevsiminde keyifle içtiğimiz salebin ham maddesi bu. Yaprakları ve çiçek açmış.